2, 3. Bir daha.
Ben de takılmadım.
1, 2,
Arda abi dikkatli bak.
2, 3. Arda abisin diyenler gelip atlamaca. 4. <laughs>
Ya hemen sen neden?
Gel Mina gel.
Uçuyordum az kalsın.
Ne istersen yapacağım. Azıcık bekle. 1, 2,
Kişilik daha rahat oluyor bence. Evet. Arda abi bence bu olmadı. Bu başlangıç olmadı.
1.
Bir dakika. Ama siz yanınca bir şey olmuyor.
<laughs> Şimdi sıradaki gelsin. Berkay.
Berkay gelme. Ben sadece ben kaldım.
Hayır, Berkay var bir de. Berkay da gelsin. Berkay. 1.
Berkay arkaya, en arkaya git. 4 kişi yok.
Şeyma, Sema sen de gel.
Hayır ben.
1. Herkes gelsin.
Ben gelmem. Tamam, herkes gelsin. 3 tane. 1, 2, 3.
2. <laughs>
Hocam ip kafama geldi.
Bir daha, bir daha hadi.
Beynime geldi. Lan benim terliğim nerede?
Arda abisin canları. Sizi çok seviyorum. 1. 2. Benim hayatımın anlamlı. Boşuna demiyorum.
Bir dakika, ben başka bir yere bakıyordum. Gerçekten.
Tamam, bir daha. Yarışmamıza tekrar katılıyorsun Şeyma Hanım.
Ya ip kafamdan geçmedi.
Bence ben daha uzun ip alayım. Daha uzun bir ip alayım.
Hayır. Hadi.
Ve 10 metre gibi bir ip alayım.
Kimin?
<laughs>
Birisi takıldı, hepimiz gitti. Ya ben Furkan çıktın ama ya.
Ama Furkancığım ne olur bir.
Ama
Tekrar gireceğim. Dur, sayılmaz bu. 1. 2. 2. 3. Sema yandı. Şampiyon kim olacak? Nefesler tutuldu. Ben Acun Ilıcalı. 1. 2, 3. Mehmet Takadi Şeyma şampiyon.
İkincilik. Güzeldir ikincilik. Hadi bir daha.
Önemli olan eğlenmek, unutmayın. Bir daha hadi.
Hayır ben üçüncülüğüm. Herkes girsin. Hayır, Sema üçüncü.
Herkes girsin.
Sema üçüncü. Sen dördüncüsün. Sema
Eyüp gireceğim mi? Gel.
Hayır.
Gel.
Dur siz sen de gel.
Sema girecek mi? Gel.
Ben girdim.
Ölme lütfen.
Sonra saklambaç oynaş, tamam mı? Vaktimiz azmış.
Ben öne geçeyim. Ben bir kez tek atlayabilir miyim?
Atlayabilirsin.
Ben de. Ben atladım. Ben atladım. Hayır. Vallahi ben atladım.
<laughs>
Ben burada. Hayır, benim bacağım takıldı bir anda ama.
Ay, kıyamam sana.
Ben gördüm.
Ben yandım.
Ben yanmadım.
Hayır, ben yandım sizin için. Bir.
O zaman sen yandın, çık. Yanmadım.
Yanmadı bir daha.
Bak arkama bir döndüm.
Yanmadı bir daha hadi.
Hadi ya hadi.
Bir. Ah.
Hadi. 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 3. Arda hadi 3.